Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 78. videosuyla karşınızdayım. Bu seride toplam 100 video var. Her videoda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Toplam 300 tane cümleyi çalışıyoruz. Haydi başlayalım. Bu videonun ilk cümlesi: 2 yıl boyunca küçük bir kafede çalıştım. Hadi biraz farklı bir yöntemle gidelim. Şimdi Fransızca'da cümle yapısı sujet, yani cümlenin öznesi, sonra fiil, verb ve kompleman diye gidiyor diye söylemiştik. Sujet özne, verb fiil, çekilmiş fiil, kompleman da cümlenin kalan kısmı ya da tamamlayıcısı diyebiliriz. Şöyle yazalım. Bu mantığa göre cümlemiz nasıl gitmeli? Bakın şöyle, ben Türkçe cümlede gizli özne var. Çalıştım. Kompleman küçük bir kafede, küçük bir kafede. Bir de zaman belirteci var. 2 yıl boyunca. Şuraya koyabiliriz. 2 yıl boyunca diye. Ve pek tabii bu 2 yıl boyuncayı alıp cümlenin başına da getirebiliriz. 2 yıl boyunca ben küçük bir kafede çalıştım gibi. Şimdi cümleyi bu şekilde oluşturacağımızı anladık. Kelimeleri çıkartalım. Şuradan neler bulabiliriz? Öncelikle fiili bulabiliriz. Çalışmak fiili. Çalışmak fiilinin Fransızcası travailler. Şöyle yazalım. Buradan cümlenin zamanını da çıkartabiliriz. Çalıştım diye bittiğine göre le passé composé, yani dili geçmiş zaman. Bir de özne var. Gizli özne var demiştik. Cümlenin başında ben şahıs zamiri var. O da je. Gelelim küçük bir kafede kısmına. Şimdi öncelikle buradaki D da prepozisyon, yani yer belirtiyor. Fransızca karşılığını dans ile verebiliriz. Kafenin Fransızcası le café. Aslında nereden geliyor? Kafeteryadan. La.
Kafeterya. Şimdi bir kafede dediğine göre buradaki belirli artikeli yani article défini'yi atıp başına bir un ya da la cafeteria için une getirirsek tam karşılığını bulmuş oluyoruz. Onun hemen yanında bir sıfat var. Küçük bir sıfat. Fransızca'da sıfatlar ismin durumuna göre akorlanıyorlar. Şimdi petit sıfatın eril bir isme göre akorlanmış hali. Petit café, dans un petit café diyebiliriz. Kafeteryayı kullanacaksak o zaman petite dememiz gerekir. Onun hemen yanında ne var? Boyunca, süresince var. Şimdi direkt karşılığı pendant'dır. İsterseniz durant karşılığını da kullanabilirsiniz. Biz pendant'ı kullanalım, daha güzel. Ne kaldı? 2 yıl kaldı. 2 Fransızcası deux. Yıl için istersek an, istersek çoğul yapıp année kullanabiliriz. Deux années diyelim. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Yazdığımız bu ek bilgileri hemen şöyle bir çerçeve içine alalım. Şöyle. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Durant'ı kullanmayacağız dedik. Onu da çerçeve içine alalım. Kafeteryayı da çerçeve içine alalım. Şimdi cümlemizin tercümesini yapmaya başlayabiliriz. Ben çalıştım diyeceğiz. Çalışmak fiilini je şahıs zamirine göre passé composé'de çekmemiz gerekiyor. Travailler fiili passé composé'de avoir'la çekiliyor. J'ai. Fiilin mastar halinin sonundaki r'yi atıp ö'nün üzerine bir accent aigu koyarsak participe passé'sini bulmuş oluruz. Peki ben çalıştım dedik. Nerede? Küçük bir kafede. D'yi veren prepozisyondanı koyduk. Dans un. Şimdi sıfatı koyalım. Dans un petit café. 2 yıl boyunca diyeceğiz. Pendant deux années. Noktayı koyup cümlenin tercümesini tamamlıyoruz. Bir defa okuyarak kontrol edelim. Ben 2 yıl boyunca küçük bir kafede çalıştım. J'ai travaillé dans un petit café pendant 2 années. Haydi bir sonraki cümleye geçelim. Geldik ikinci cümlemize. Sana 2 yıl boyunca çalıştığım küçük kafeyi göstermek istiyorum. Burada aslında birbirine bağlı iki tane cümle var. Şöyle bir ayıralım. Birincisi şu. Ben 2 yıl boyunca küçük bir kafede çalıştım. Yani ilk cümlemiz. İkincisi, ben sana kafeyi göstermek istiyorum. Cümleyi bu şekilde böldüğümüzde aslında ne işimize yarayacak? Öncelikle zamanları bulabileceğiz. Bakın çalıştım diye bittiğine göre cümlenin bir kısmı passé composé olacak. Yani dili geçmiş zaman olacak. Composé. Diğer cümle istiyorum diye bittiğine göre présent olacak. Yani şimdiki zaman ya da geniş zaman diye düşünebiliriz. Peki iki cümlenin ortak öğesi nedir? Kafe bir isim var ama bakın sonunda da bir D daha var. Bir yer belirteci var. Kafe bir yer olduğuna göre iki cümleyi birbirine bir pronom relatifle bağlayacağız. Şöyle yazalım. Le pronom relatif. Hangisini kullanacağız? U'yu kullanacağız. U yer belirtiyor zira. Zaten soru yapısı olarak kullandığımızda da nere, neresi, nereye karşılıklarını veriyor. Nere, neresi, nereye gibi düşünelim. Enterogasyon yani soru olduğunda. Hadi öğelerini çıkartalım bakalım nerelere ulaşacağız. Şimdi istiyorumdan öncelikle ben yani je şahıs zamirini buluyoruz. Başka istemek fiili var burada. İstemek fiilinin Fransızcası da vouloir. Ve bu kısmı présent çekeceğiz biliyoruz. Hemen yanında göstermek var. Göstermek fiilinin Fransızcası montrer. Montrer quelque chose à quelqu'un diye düşünebiliriz. Birine bir şey göstermek. Hatta yazalım. Montrer quelque chose à quelqu'un diye. Neydi kafenin Fransızcası? Bir önceki cümlede geçti. Le café. Küçük sıfattır demiştik. Fransızcası petit'i kullanmıştık ilk cümlede. Onun yanında hemen başka bir fiil var. O da çalışmak fiili. Fransızcası travailler. Şöyle yazalım. Travailler. Çalıştım diye bittiği için o kısmı passé composé çekeceğiz diye şurada söylemiştik. Hemen şuraya bakalım. 2, 2.
Yıl için istersek deux ans ya da deux années, 2 yıl karşılığını kullanabiliriz demiştik. Başka boyunca'nın Fransızcası neydi? O da pendant kullanmıştık. Yine onu kullanalım. Pendant. Ne kaldı? Sana kaldı. Şimdi şurayı alalım. Burada bir pronom complément var. Le pronom complément. Yani sen şahıs zamiri yerine kullanacağımız bir zamir var. O da te burada. Şimdi cümlenin bütün öğelerini çıkarttık. Yazdığımız ek bilgileri şöyle çerçeve içine alalım. Ek bilgi işaretimizi koyalım. Cümlenin Fransızcasını yazmaya şuradaki ikinci cümleden başlayacağız. Yani ben sana kafeyi göstermek istiyorum diyeceğiz. Je şahıs zamirini yazdık. Vouloir'ı présent'ta çekiyoruz. Je veux. Pronom complément buraya gelir. Te montrer. Yani iki fiilin arasına aldık. Je veux te montrer. Ben sana göstermek istiyorum. Neyi? Küçük kafeyi, yani le petit café. Tam burada pronom relatifi koyacağız. Où ki orada ben çalıştım. J'ai travaillé. Accent aigu koyduk. 2 sene boyunca diyeceğiz. Pendant deux années. Noktayı koyup cümlenin tercümesini tamamladık. Bir defa okuyalım. Sana 2 yıl boyunca çalıştığım küçük kafeyi göstermek istiyorum. Je veux te montrer le petit café où j'ai travaillé pendant 2 années. Şöyle düşünebiliriz. Ben sana küçük kafeyi göstermek istiyorum ki orada ben 2 sene boyunca çalıştım. Hadi üçüncü cümleye bakalım. Bu videonun üçüncü ve son cümlesi işte ihtiyacım olan sözlük. Hemen çözümlemeye başlayalım cümlemizi. Sözlüğün Fransızcası le dictionnaire, dictionnaire. İşte'nin Fransızcası ne peki? Voilà, işte demek. Bakın burada ihtiyacım olan dendiğine göre bir ben şahıs zamiri yani je şahıs zamirini kullanmamız gerekecek. Daha güzeli buradaki yapı. Yani bir şeye ihtiyacı olmak.
Aslına bakarsanız bizim pronom relatifimiz de burada saklı. Bir şeye ihtiyacı olmak, avoir besoin de, gördüğünüz gibi de prepozisyonu alıyor. Yani de quelqu'un, birine ihtiyacı olmak, de quelque chose, bir şeye ihtiyacı olmak ya da de faire quelque chose diyebiliriz. Yani bir şey yapmaya ihtiyacı olmak. Hatta onları da yazalım. Birine ihtiyacı olmak. Avoir besoin de quelqu'un. Bir şeye ihtiyacı olmak. Bir şeye ihtiyacı olmak. Avoir besoin de quelque chose. Bir şey yapmaya ihtiyacı olmak. Avoir besoin de faire quelque chose. Bakın şimdi. Eğer ki kullandığınız fiil de prepozisyonu alıyorsa ya da de ile oluşturduğunuz bir tamlama varsa dont pronom relatifini kullanmanız gerekir. Le pronom relatif yani bağlaç. Bizim bir pronom relatif kullanmamız gerekiyor. Zira burada da aslında iki tane cümle var ya da iki cümleden oluşmuş bir cümle var. Birincisi şu. İşte sözlük. İkincisi ise benim sözlüğe ihtiyacım var. Bakın bu şekilde çıkarttığımızda işler daha çok kolaylaşıyor. Cümlenin bu kısmının présent olduğunu bulmamız da daha kolay. Şimdi yazdıklarımızı yine şöyle bir çerçeve içine alalım. Şunu yazalım. Peki cümlede neydi? Bir şeye ihtiyacı olmak. O zaman şurayı da çerçeve içine alalım. Hatta şurayı da, zira şunu kullanacağız. Cümlenin öğelerini bulduğumuza göre ve kullanacağımız pronom relatifi de bulduğumuza göre çevirisini şuradan yazalım. İşte sözlük diye başlayalım. Voilà le dictionnaire. Şimdi pronom relatifi getireceğiz. Dont. Benim ihtiyacım var. J'ai.
Besoin. Noktayı koyup cümlenin tercümesini tamamladık. Hemen bir defa okuyalım. İşte ihtiyacım olan sözlük. Voilà le dictionnaire dont j'ai besoin. Hemen aklıma yeni gelen bir şey de ekleyeyim. Şimdi dont pronom relatif demiştik ama burada istersek biz le pronom relatif composé ya da le proposition relatif, préposition relatifte kullanabiliriz. Yani dont yerine ne kullanabiliriz? Çok kolay. Duquel kullanabiliriz. Aynı anlamı verir. Yani cümlenin hepsini aynı kaldığını, sadece dont yerine duquel kullandığımızı düşünelim. Zira le dictionnaire. Hatta bu şekilde de bir defa okuyalım. İşte ihtiyacım olan sözlük. Voilà le dictionnaire duquel j'ai besoin. Noktamızı koyduk, cümlenin tercümesini tamamladık. Ve la fin de la vidéo, yani Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serinin 78. videosunun sonuna geldik. 100 videodan oluşan bu serinin her videosunda 3 farklı cümleyi inceliyoruz ve tercüme ediyoruz. Videoyu beğendiyseniz beğen seçeneğini işaretlemeyi unutmayın. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Farklı konularda gelecek farklı videolardan haberdar olmak için kanalı takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.